Bu videomuzda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bana Instagram'dan yazanlar vardı. Hatta YouTube'da direkt videonun altına yorum olarak yazanlar da olmuş. Oradan ne alınır, ne getirilir, ne alıyorsun, birazcık onları gösterebilir misin falan denmişti. E ben de dedim ki bir sayı belirledim. beş. Bu beş sayısı <laughs> nedir? Şu andan itibaren hediyelik eşyacılara girdiğimde işte hediyelik bakarken falan beğendiğim, içimden gelen beş tane naçizane şeyi satın alacağım ve onları da hediyene talibim gibisinden yorum atan kişilere hediye edeyim dedim. Instagram falan karıştırmak istemiyorum bu çekilişe. Yani Instagram'dan beni takip edin, yorum atın, bilmem ne bilmem ne. Şimdi o zaman gideyim ben plaklara bakayım, rozetlere bakayım. Bakalım alabileceğim bir şey var mı burada? Videoya da başlamış olalım. Bay bay. Sen topluyordun. Kırmızı oklavası falan hepsi. Güzel. Şimdi rozet almaya geldik. Şöyle ufak rozetler var. Sovyetler zamandan kalma olduğunu söylüyor amca. Şu şekilde ve şu şekilde. Ya sendekini de versene. Bir tane de bunu aldım. Hatta bunun orijinallik belgesi falan da varmış. Yani direkt Sovyetler zamanından kalma olduğunu söyledi. Bakalım bunları da alayım. Ne kadar diyor. Burada fiyatını söylemeyeceğim tabii ki ama. Plağı aldım. Bunları da alayım. Sonra buradan gidelim. Topluyorlar. Yağmur gelecek galiba. Sence şunlardan hangisi? Şu dördünden.
Şu. Evet ya, o ve o güzel.
Thank you. Ne aldım şimdi? Bir tane şöyle bir plak aldım. Deep Purple'ın. Deep Purple benim de çok sevdiğim bir gruptur. Plağa baktım. Plak gayet temiz durumda. <laughs> Eğer sıkıntı çıkarsa bana küfretmeyiniz. Şey diye düşünüyorsanız da benim pick-up'ım yok ki plağı ne yapacağım falan diye. Hatıra olarak kalır. Benim de şu anda pick-up'ım yok. Gidip yani arkadaşımla falan dinliyorum. Bir de şöyle bir şey aldım. Şimdi Sovyetler zamanına meraklı olan arkadaşlar varsa onların bayağı bir ilgisini çeker diye düşünüyorum. Şu şekilde üç tane rozet aldım. Hatta amca satın alırken şey dedi. Bunun işte orijinallik belgesi falan varmış. Direkt Sovyetler zamanından kalmaymış. Birinize de bunları hediye edeceğim. Umarım yani böyle ilgisi olan birisine gider. Sovyetlere falan, sosyalizme ilgisi olan birisine gider. Şimdi Lviv'den belki bu kadar. Belki Lviv'den tekrar bir şeyler alırım. Belki de Kiev'de denk gelir. Artık nerede denk gelirse. Çünkü hani şunu alacağım bunu alacağım diye bir şey yok. Nerede denk gelirse oradan bir şeyler alacağız. Şimdi bay bay. Şimdi aa, göz, gözüküyor muyum buradan? Şimdi arkadaşlar Lviv'deyiz. Lviv vlogumu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Hediyelik eşyalar satan bir yer vardı. Hatta ben de oradan bir tane kupa almıştım. Şimdi tekrar orayı bir geziyorduk. Başka bir tane kupa gördüm. Onu da çok beğendim. Dedim ki bunu hediyelik olarak alabilirim ben. Size göstereyim kupayı da. Buraya da yavaştan yavaştan topluyorlar. Biraz acele etmem lazım. Bakalım kupayı beğenecek misiniz ve kupanın <laughs> sahibi kim olacak? Güzel, güzel ama kupa. Kıskanırım yani ben. Arkadaşlar <laughs> teyzeye birazcık gıcık oldum. on grivna, on Geçen geldiğimde kupayı aldığım fiyattan daha pahalıya satmaya çalıştı bana.
Teyze tam bir orospu Öyle.
Ben de hani on grivna bile olsa bir pazarlık yapayım dedim. Asla kabul etmedi. O da etmeyince ben de tamam dedim, almıyorum dedim. <laughs> Bıraktım. Ama o kupanın aynısını ben başka bir yerde bulacağım, alacağım. Kupayı da size göstermiş oldum. Aynısını da bulacağım yani, görürsünüz. Artık bulamazsam da bu videoyu zaten koymam. Bakalım şimdi biz buradan çıkalım. Burayı topluyorlar çünkü yavaş yavaş. Gidelim bakınalım, ben de o kupayı bulmaya çalışayım. Arkadaşlar Podil bozmuş. Gerçekten Podil bir miktar bozmuş. Size hediyelikçileri göstereyim, işte fiyatları göstereyim. İşte bu hediyelerin de devamını alayım diye geldik. Ama yani gerçekten o kadar yükselmiş ki fiyatlar Podil'de. Bilmiyorum hafta sonu diye fiyatlarımı yükselttiler ama ben buraya hafta sonu da çok geldim. Ve şey mesela metro istasyonlarının böyle alt geçitlerde falan elli grivneye satılan şey. E burada yüz elli grivna. E çok saçma yani. Podil'in olayı birazcık şu. Podil çok güzel bir yer. Şöyle sokaklar, evler falan. Hani o yüzden burada hediyelikçileri gezmek, buradan hediyelik almak da böyle daha bir anlamlı oluyor. Ama elli grivnalık şeye de yüz elli grivna şu anki parayla. O yüzden burada beğendiğim şeyleri, e, daha böyle ucuza satan yerlerden bulmaya çalışacağım. En azından size de burayı gezerken böyle işte gördüğünüz, almak istediğiniz şeyleri daha ucuza nereden alabilirsiniz bunu göstermiş olurum. Benim de cebim birazcık rahatlar, değil mi?
Onları hani alır, bakın alabilir. Ama ondan sonra eve gittiğimizde ya bunları çok beğendim, bunlar benim mi olsa falan <laughs> diyebilir. O yüzden çok bir beklenti içine girmeyin.
Hayır, asla yapmam. Asla yapmam. Bu Ukraynalılar da ne çok öksürüyor arkadaşlar. Alara değil yani.
Evet. Evet.
Neyse biz o beğendiğim şeyleri daha ucuza bulmaya çalışalım. Oraları da göstermiş olayım size. Belki bugün, belki yarın, bakalım.
Belki yarından da yakın.
Görüşürüz. Efsanesin. <laughs> Şimdi arkadaşlar demiştim ya Podil'de çok güzel hediyeciler var ama bozmuşlar diye. Şimdi orada satılan aynı şeyler, beğendiğim şeyleri sizin için de aldım. Bunlar zaten benim hani gelirken böyle arkadaşlarıma hediye getirdiğim şeyler. Anahtarlık, matruşka şeklinde ve e, neydi bu? Buzdolabı magneti. Evet, böyle tatlı şeyler. Bunlardan almak istedim. Gerçekten de buradan almak daha mantıklıymış. Şimdi fiyatını söyleyemeyeceğim ama hani arada büyük fark var kesinlikle. Umarım bir kadın takipçime gider çünkü kadın takipçi için daha uygun bunlar. E, hediye edeceğim. Bakalım şimdi başka ne alacağım? Sürpriz bir şey alacağım. O da yani sizi sevindirir bence. Artık finali yapıyoruz. Sürpriz bir yere gidelim. Oradan hediyemizi alalım. Hadi bay bay. Bunu böyle takacak, sallayacak alan kişi. Bunu takınca beni hatırlasın lütfen. Buzdolabında bunu her açtığında beni hatırlasın. Benim şerefime yesin, olur mu? Bay bay.
Şimdi arkadaşlar beşinci ve artık son hediye için Roshen'e geldik. Bunun Pina Colada'lısını almıştım, götürmüştüm Eskişehir'e. Çok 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 beğenmiştim. Bu da Irish Coffee'lisi. Umarım beğenirsiniz. Yani aynısından olmasın istedim. Farklı bir şey olsun istedim. Farklı bir şey alayım istedim. Bir de görüntü olarak da en güzel bu duruyor bence. Umarım likörlü çikolata seven birine gider. Çünkü likör sevmiyorsanız bence yani hiç çikolata istemiyorum diye hatta özellikle belirtebilirsiniz orada. Ama çok güzel, bence güzel bir hediye oldu. Hem Roshen'i birazcık tatmış olursunuz, hem de Ukrayna'dan güzel bir anı oldu bence. Görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir hediyeleri. Bay bay.